Karpuz gibi ikiye ayrılan bir yapı var şu anda bu hadiselerden hareketle. Ben Osman Hoca ile telefonla görüştüm. Kendisine söylediğim şeyi söyleyeceğim şimdi şurada. İnsanların niyetlerini sureti katiyede yargılamak bizim haddimize değildir. O Allah'la kendisi arasındadır. Dolayısıyla bunu ifade sadedinde en güzel beyan nedir? İnnemel amelü bin niyat. Ameller niyetlere göredir. Pekala. Ama bir de ama bir de o amellerin sonuçları vardır. Bunu ifade eden beyan ise ifade eden en güzel beyan ise innemel umuri bi havatimihadir. Yani ameller sonuçlarına göre değerlendirilir. Bu ne demek? Bir tarafta niyet olacak, öbür tarafta eylem olacak, davranış olacak. Bir de onun muhtemel veyahut da vaki sonuçları olacak. İşte insanlar bir şey yapmaya niyet ettikleri an, niyetleri ne kadar sahih olursa olsun, ne kadar düzgün olursa olsun sonuçlarını da hesaba katarak hareket etmelilerdir diye düşünüyorum ve burada bitiriyorum. Daha öte bir şey söylemek istemiyorum.